Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Citroen C-Elyesee. Citroen'in C-Elyesee modeli ilk defa iki bin on iki yılında Peugeot üç yüz bir ve Citroen C-Elyesee olarak tanıtılan ve satılmaya başlanan bir model. Bu otomobil markanın B segmentindeki sedan otomobili. Ülkemize ilk girdiğinde hem C-Elyesee olarak hem üç yüz bir olarak çokça fazla satılan, çokça fazla tercih edilen ve güzel yaşam alanı sunan bir otomobil. Bu otomobili tekrar test almamın en büyük nedeni bir nokta iki litrelik atmosferik benzinli motoru ve otomatik şanzımanı ile birlikte konuğumuz oluyor olması. Yani sedan, küçük, otomatik ve az yakan bir otomobil almak istiyorsanız doğru adreslerden bir tanesi de Citroen C-Elyesee. Bu otomobili Sivas Otosabır Fiat'ın ikinci el bölümünden temin ettik. Onlara teşekkür ederek başlamak istiyorum. C-Elyesee altı farklı isimle farklı ülkelerde satılan bir model. E V otuz, C üç L ve İkco Tara adıyla da, İkco biliyorsunuz İran'ın bir markası. İran'da da İkco Tara adıyla satılan bir otomobil, aslında birçok pazara hitap eden bir otomobil bu otomobil. Aracın üzerindeki motor bir nokta iki litre atmosferik benzinli, üç silindirli, yetmiş iki beygir güç ve yüz on newton metre tork üreten bir motor. Bu motorun kodu E B iki L üç olarak geçiyor. Bunun yanında bir nokta altı iki farklı atmosferik, bir beş ve bir altı olmak üzere iki farklı turbo dizel motorlar satıldı. Bu otomobilin bir altı benzinlisini alırsanız dört ileri klasik tip şanzımanla da satın alabiliyorsunuz. Bu bir iki atmosferik benzinli motordaki şanzımansa beş ileri Citroen'in B M P diye adlandırdığı robotize bir şanzıman, yani tek kavramalı bir şanzıman. Aracın ağırlığı bin yüz kilonun biraz altında ve beş yüz altı litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. sıfır yüz hızlanması ise on beş nokta dokuz saniye. Bu otomobil ülkemizde Comfort, Attraction ve Exclusive donanım paketleriyle satıldı. Test konuğumuz olan araç Exclusive, yani en dolu versiyonu bu otomobilin. Şimdi aracın detaylarına başlayalım ön taraftan. Önde halojen farlar var. Herhangi bir karartma vesaire yok. Onun altında sis lambaları ve orta tarafta da Citroen'in o dönemde tüm modellerinde kullandığı panjur ve logosu var. Bu arada bu otomobil iki bin on dört model ve iki bin on altı yılında makyajlanmıştı. Yan tarafta yüz doksan beş elli beş on altı jant ve lastikleri var. Çamurluk ağızları araba çok büyük olmamasına rağmen bir hayli geniş. on yedi jantı da rahatlıkla kaldırabilecek bir yapısı var. Yan tarafta tek ve sert bir omuz çizgisi var bu otomobilin. Farların ucundan başlıyor. Bir kıvrımla arka stoplara kadar devam ediyor. Peugeot'un beş yüz sekiz modeline benzeyen bir tasarımı var. Aracın anahtarları şöyle. Bir tane bu anahtarı var. Yedek anahtarı da bu şekilde Citroen logolu bir anahtar. Burada tuş vasıtasıyla veya içeriden bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Bu kadar açılıyor. Arka tarafta bagaj kapağının üzerinde bir tane tuşu maalesef ki mevcut değil. Citroen ve Peugeot'un o dönemde uygun maliyetli ürettiği B segmenti sedan otomobil bu otomobil. O yüzden bazı parçalarda maliyet kaygısı güdülmüş. Hatta birçok parçasında maliyet kaygısı güdülmüş bir otomobil. Bunlardan bir tanesi bagaj kapağının üzerinde kaplama yok. Sadece tutup kapatacağınız burada plastik alanlar var. Onun dışında bagaj kaplaması çok kaliteli değil. İç döşemeleri çok kaliteli değil. Kaputun üzerinde herhangi bir kaplama yine yok. Kaputun alt kısmında bir kaplama yok. Şu Alt kısımlarda herhangi bir kaplama yok. Bunların tamamı maliyet kaygısıyla yapılmış. Bu otomobil amacı dayanıklı, uzun ömürlü, iş görebilecek, fazlaca alan sunan ve aynı zamanda ucuz olan bir otomobil yapmak. Bunu da başardılar ve çokça fazla sattılar zamanında. Son dönemde fiyatların artması nedeniyle ülkemizde de artık çok fazla gelmemeye başladı bu otomobiller. Çok fazla satılmamaya başladı. Çünkü yüksek maliyetlerden dolayı yüksek fiyatlara biraz daha eski fakat bir segment üst otomobiller tercih ediliyordu. beş yüz altı litrelik bagajı burada gördüğünüz gibi standart bir bagajı var. on iki volt çıkışı gibi detaylar yok. Aydınlatma bir tane yukarıda. Gördüğünüz gibi bagaj tertibatı telle, herhangi bir şekilde kaplanmamış. Hoparlörlerin etrafı alt kısmı yine kaplanmamış. Şuralara çok fazla özen gösterilmemiş. Buralarda olduğu gibi bırakılmış. Bunun tamamı maliyet kaygısı nedeniyle. Arka camın köşesinde Peugeot ve Citroen logosunu da görüyorsunuz. P S A grubunda üretilen bu iki otomobilin tüm parçaları zaten ortaktı. Bagajı kapatalım ve arka tarafına doğru şöyle bir göz atalım. Hissiyatlar, kapanma hissiyatları fena değil. Şu yapıdan dolayı fitiller dışarıda değil içeride ve şu sacın kalınlığı birazcık kapanma hissiyatını güzelleştiriyor ama kapının içerisi boş ve herhangi bir yalıtım yok. Ona rağmen bir çocuk kilidi koymuş buraya Citroen. Şurada kumaş kaplamalar var. Onun dışında burası tamamıyla basit bir plastik malzemeyle kaplanmış. Arka tarafta iki tane sabit kafalık var. Hareketli kafalıklar mevcut değil. Isofix bağlantıları var ve bu otomobil dört kişilik gördüğünüz gibi. beşinci kişiye zaten bir kafalık koyulmamış. Ortada bir tane şaft tüneli var ve kumandalar, cam kumandaları orta tarafta yer alıyor. Ana amacı uygun maliyette geniş bir otomobil üretmek demiştim. Burada da genişliği görüyorsunuz. dört parmak bir boşluk var. Çok güzel bir diz mesafesine sahip. Baş mesafesi ise yine beş parmak civarında. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Önde bir hayli rahat otururken böyle. Tutamaklar arkada iki tane var. Önlerde maalesef yok. Ayarlı emniyet kemeri mandalları yok. Aydınlatma arkada bir tane. Önde de yine bir havuz içerisinde iki tane. Arkadan ön tarafa doğru bakış açısı da benim gözümün önünden bu şekilde. Şöyle kapılarına bakalım. Ön tarafta da çok fazla güzel bir hissiyat yok. Kapanma hissi güzel yalnızca dediğim tasarımdan dolayı. Buralar biraz daha kalın tasarlanmış ama bunlar da sert plastik malzemeden yapılmış. Şurada bir kumaş var. Kumaşın altında çok yumuşak bir alan yok. Sadece bir kumaş gerdirme var. Kapı içi gözleri büyütülmüş sonradan diyelim. Çok büyük değil ama bir kaviste büyütülmüş. İçerisine geçtiğimde koltuklar beklediğimden daha kaliteli, özellikle bu yan taraflar ama orta kısımları tabii ki biraz daha plastik karışımı fazla olan kumaşlar kendini belli ediyor bu anlamda. Peugeot ve Citroen'in siyah kullandığı malzemelerin siyahlığı çok fazla, yani çok koyu siyah kullanıyorlar. Mesela konsolda arka tarafta, bu da aracın içerisindeki ferahlığı biraz söndürüyor gibi geliyor bana. Bu diğer tüm otomobillerinde var. Derinlik ayarı sol ön koltukta var, sağ ön koltukta mevcut değil. Burada şöyle renkli kaplama alanları var. Bunlar güzel olmuş. Arabanın içerisini biraz daha ferahlaştırmış. Ayarlı bir havalandırma menfezi. Altta çekiş kontrolü off ve bagaj açma tuşu. Şuradan da aynaları ayarlayabiliyorsunuz. Yine far yükseklik alçaklık ayarını buradan ayarlamanız mümkün. Direksiyon standart Peugeot ve Citroen'in B segmentinde kullandığı bir direksiyon. Otomatik far ve otomatik silecek yok ama şurada görüyorsunuz ses sistemi tuşu var.
Bir de yine sol tarafında hız sabitleme ve limitleme var. Bu direksiyon deri kaplı bir direksiyon. Alt tarafındaki şu geçişte çok güzel bir hava katmış. Standart kadranları var bu arabanın. Ortası turuncu yanıyor ve yüz altmış altı bin kilometrede. Orada detaylı bir yol bilgisayarı da mevcut. Şöyle hatta onu da size açayım ve ışıklarını görün bu vesileyle. Ortada iki tane havalandırma menfezi, dörtlü flaşör sağ tarafta, kilit tuşu burada. Şurada da isterseniz buradan bir kısmını, daha doğrusu buradan bir kısmını şuradaki kol vasıtasıyla ayarlayabildiğiniz yol bilgisayarı ekranı var. Cumartesi dört Haziran iki bin yirmi iki saati gösteriyor. Burada da gördüğün gibi yakıt tüketimini gösteriyor. Alt tarafta dijital bir klima var. Tek taraflı çalışıyor bu klima. Açtığın zaman şöyle bir görsel oluyor. Buradan sıcaklığı belirliyorsun. Şu şekilde şuradan derecesini belirliyorsun ve sıfırdan sonra bir daha bastığın zaman kapatmış oluyorsun. Altta şurada cam kilidi, dört cam otomatiği ortada yer alıyor. Burada bir tane bardaklık, beş ileri robotize şanzımanı kolu burada. Arka tarafta el freni kolu, bir on iki volt soketinin içerisine yerleştirilmiş U S B ve A U X çıkışı var. Onun dışında başka bir detay yok. Bir de şöyle bir deri kaplı kol dayanağı var. Bunun içerisi de bu şekilde. Sağ tarafta şu tasarımı görüyorsunuz. Bura böyle bayağı bir alınmış. Sağ arkada oturan rahat oturur bu otomobilde. Çünkü sağ önde oturan bayağı ileri çekebiliyor koltuğunu ve yine rahat oturabiliyor. Bunun içerisinde de ışıksız bir torpido gözü yer alıyor. Yukarıda sağ tarafta ışıksız bir makyaj aynası var. Sol tarafta sadece güneşlik var. Ayna maalesef yok. Sonradan tabii buna bir ayna takılmış, kameralı bir ayna ama orijinali de alt tarafında duruyor. Otomatik kararan bir iç dikiz aynası mevcut değil bu otomobilde. C-Elysee'nin en dolusunun iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Özellikle bu motoru anlatmak istiyorum size. üç silindirli motor bu şekilde çalışıyor. Robotize şanzımanın üzerinde R, N ve A modları var. Bir de M modu var. Geriye çektiğimde A'ya, yani otomatik modunu alıyorum. R normal bildiğiniz geri modu. Arka park sensörleri var bu arada bu otomobilin. N de normal bütün şanzımanlarda olan nötr modu. Şöyle sola çektiğim zamansa manuel kullanabiliyorum istersem. Yani bildiğiniz normal manuel şanzıman çalışma mantığı. Zaten üzerindeki şanzıman normal manuel bir şanzıman. Debriyaj pedalının olduğu yere, yani debriyaj pedalı kesilmiş ve içerisine bir tane elektronik kontrol ünitesi eklenmiş. Bizim yerimize debriyaja basıyor. O yüzden ben bunu Allahu Ekber şanzıman diyorum. Biraz böyle ileri geri yaptırdığı için veya otomatikleştirilmiş manuel veya robotize şanzıman da diyebilirsiniz. Tek kavramalı otomatik de diyebilirsiniz. Bunların tamamı bu şanzımanın adı. Süspansiyonlarından hemen başlayayım. Süspansiyonlar yumuşak yapıda. Çok sert bir süspansiyon yapısı yok bu arabanın. Rahat kullanıyorsun. Koltukların yapısı da oldukça rahat. Minder kısımları çok uzun değil ama koltuk yapıları gerçekten rahat. Hani yolculuk yaparken rahat ediyorsun. Ama üç yüz kilometre, üç yüz elli kilometre yol gittikten sonra bel ağrısı yaptı da doğru. Arka tarafta oturanlar da aslında çok rahat oturuyorlar ama arkalar torsiyon. Torsiyon olduğunda epey bir belli ediyor. Bu nedenle arka tarafta oturanlar işte batçıklarda, çukurlarda, virajlarda o kadar fazla rahat edemeyebilirler. Biraz fazla salınıma maruz kalabilirler. Süspansiyonların yumuşak yapısı virajlara girdiğiniz zaman kendini ele veriyor. Özellikle arka taraftan araç birazcık kendini bırakma eğiliminde. Çekiş kontrol çok sık ve şöyle devreye giriyor. Pıt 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 şeklinde devreye giriyor veya canhıraş bir şekilde devreye giriyor ve bu şekilde sizi yolda tutmaya çalışıyor. Direksiyonun sadece yükseklik ayarı var. Kendime doğru çekemiyorum. Yani derinlik ayarı yok. O bence bir eksiydi ama artık geçti. Çünkü bu otomobiller çoktandır satıldı. Hatta eskidi bile. Görüş açıları gayet güzel. Hiçbir görüş probleminiz yok. Sağa sola net görüyorsun. Orta aynadan geriye net görüyorsun. Yani alanlar güzel, bir sıkıntı yok. Astunları çok kalın değil. Dip kısımları birazcık kalın. Bu dikiz aynaların birleşme noktaları nedeniyle ama çok ciddi bir kör noktası yok bu otomobilin. Rahat bir şekilde kullanıp etrafı görebildiğim bir otomobil. İç dizaynının şu tarafı çok güzel. Ayak boşlukları çok iyi. Burada ayakların çokça rahat ediyor. Eski Toyota Corolla'lardaki gibi böyle ferah ferah yolculuk yapabiliyorsun içerisinde. Dışarıdan küçük bir araba olmasına rağmen. Direksiyonu çokça hafif bir direksiyon. Rahat bir şekilde kullanabiliyorsun. Acemisi de profesyoneli de bu otomobili rahat bir şekilde kullanabilir yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sürüşü istersen yerde istersen yukarıda, yani buradaki koltuk ayarı sayesinde yukarı kaldırıp kaputu görerek de kullanabildiğim bir otomobil. Rahat ettirir mi? Evet, rahat ettirir. O anlamda da bence bir sıkıntısı yok. Kol dayanağı yalnız tek kişilik. Ben kolumu dayarken belki benim kolum biraz da kalınca onunla alakası olabilir ama bayağı ince kol lazım. Sağ taraftaki de kolunu yaslayamaz buraya. Mecbur kapı üzerindeki kol dayanağına yaslamak zorunda kalacaktır diye düşünüyorum. Yalıtımına gelelim. Araba yaklaşık altmış kilometreden sonra yol sesi almaya başlıyor. Rüzgar sesi yaklaşık doksan beş yüz kilometreden sonra gelmeye başlıyor. Motor sesi ilk çalıştırdığınızda tabii üç silindirli ses geliyor. Rölantide sesini duyuyorsun. yüz kilometreye kadar gittiğin sabit hızlarda motor sesi duymuyorsun. Genellikle rüzgar ve yol sesiyle beraber ilerliyorsun. yüz yirmiden sonra artık motor sesini net bir şekilde duyuyorsun. Bu araba bu motoruyla beraber tabii ki uzun yol arabası değil. Biraz da uzun yol yapacaksan bu arabanın bir beş veyahut bir altı dizel versiyonunu tercih edebilirsin. bir altılar doksan iki beygirdi, bir beşler yüz beygir olarak gelmişti. bir altılar ve bir beşlerin yakıt tüketimleri de birbirine yakın. bir beş hatta biraz daha az yakıyor. Ama ikisi de az yakıyor. Tabii dizelleri yakıt için oldukça avantajlı arabalar. Peki benzininde durum nasıl? Bu üç silindirli benzinli motoru manuel şanzıman ile beraber ben daha önce kiralamış ve bir haftamı geçirmiştim. O zaman tabii kiralık arabalar şimdiki gibi değildi. Daha uygundu. Arabam olmadığı zaman araba kiralayabiliyordum en azından. Kiraladığım dönemde bu otomobille Kütahya'daydım o zaman. Kütahya'da beş buçuk litre ile çok rahat bir şekilde gezebilmiştim şehir içinde. İnanılmaz düşük bir yakıt tüketimi var. Gazlayarak, işte tokatlayarak, yoğun trafiğe girerek kullandığımda da yedi litreyi pek geçmemişti bu araba. Gazlamanın tabii bu arabada bir sınırı var. Böyle tepe tepe gazlayarak kullanamıyorsun. Yani kullansan da zaten çok gitmiyor ama yakıt tüketimi gerçekten çok iyi. O yüzden ben bu motora verimli bir motor diyebiliyorum. Şehir dışına çıktığın zaman ama durumlar biraz farklı. Şehir dışında beş buçuk altı litre civarında bir yakıt tüketimi oluyor. Özellikle yüklüysen, hani şehir dışında daha da az yakar o zaman demiyorsun. Şehir içinde benzer bir yakıt tüketimi oluyor. Mesela test konumuz olan araçta da yedi bin yedi yüz elli beş kilometrelik ortalama altı nokta dört litre. Benzinli, yeterli, yaşam alanına sahip, uygun maliyetleri olan bir otomatik otomobil tercih ediyorsan Yakıt tüketimi de senin için çok önemliyse bu otomobili tavsiye ederim. Tabii bu otomobilin L P G'li kullanımı da mümkün ama ben bu grubun üç silindirli bu benzinli motoruna L P G pek tavsiye etmiyorum. L P G'siz kullanırsanız çok daha uzun ömürlü kullanacağınız bir motor. Motorun bakım maliyetleri çok yüksek değil. Turbo versiyonlarında conta problemleri olabiliyor. Fakat bunda o problemler biraz yok. Yani conta ile beraber yağ yakma, yağ sızdırma problemleri olabiliyor ama bu atmosferik versiyonu çok daha sorunsuz turboya göre çok daha uzun ömürlü binebiliyorsun. Şanzıman robotize, dediğim gibi robotize olduğu için elektronik kontrol ünitesi ve bununla beraber baskı balatası erken bitebiliyor. Şanzımanın yazılımında zaman zaman kararsızlıklar olabiliyor. Bunun bir sebebi bu kararsızlıklar olabilir. Bir diğer sebebi ise çok yokuşlu bir yerde kullanıyorsanız robotize şanzıman sizin debriyajı ayarlayacağınız kadar iyi ayarlamadığı için bu tarz yerlerde biraz daha hızlı bir şekilde baskı balata bitirmeniz mümkün. Yüklüyken veya yoğun trafikte manuel modunda kullanırsanız çok daha rahat edersiniz diye düşünüyorum. Manuelde vitesi siz değiştirdiğiniz için vites değiştirme zamanı biraz daha kısaymış gibi geliyor. Bununla birlikte biraz daha az sarsılıyorsunuz. Çünkü vitesi ne zaman değiştireceğinizi biliyorsunuz. Otomatik halinde kullandığınız zamansa bir yerden sonra artık nerede vites değiştirdiğini ezberliyorsun ve bununla beraber diyorsun ki tam burada değiştirecek. O sallanma hissiyatı gidiyor. Sallanma hissiyatı ne peki? Şu hiç bilmeyenler için anlatacağım. Bu araba dediğim gibi debriyaja içeride kendi bastığı için, yani bir otomatik şanzıman tertibatı olmadığı için birden ikinci vitesi atarken önce vitesi boşa atıyor, sonra ikiye atıyor, sonra tekrar kavruyor. Kavramayı bıraktığında kuvvet geri çekildiği için ben geriye yaslanmış vaziyetten öne doğru geliyorum. Sonra tekrar kavradığında geriye doğru gidiyorum. Bu bütün yolcularda oluyor. Bir ileri bir geri bir vites değiştirme efekti oluyor. Bu tabi birinci viteste, ikinci viteste biraz sert oluyor. Üçten sonra oldukça rahat ilerliyorsun ve bunu zaten hissetmiyorsun. Fakat dediğim gibi bir yerden sonra vites değiştireceği yerleri öğrendiğin için ayağını gazdan çekiyorsun. O vitesi değiştirdikten sonra tekrar gaza basıyorsun ve bu sana daha konforlu bir sürüş sunuyor. Uygun maliyetli bir otomatik şanzıman almak istiyorsan o zaman senin de birazcık işin içine girmen gerekiyor ve bahsettiğim şeyleri yapman gerekiyor. Şimdi gelelim bu otomobilin performansına. on beş küsür sıfır yüz olan bir arabadayız. Performanstan bahsetmek pek mümkün değil. Demek ki bu otomobili yapan adam çok lüks olsun, aşırı kaliteli hissettirsin, inanılmaz bir performansı olsun diye yapmamış. Ne diye yapmış? Uygun maliyetli, az yakıt tüketen ve size tabiri caizse eşeklik, atlık yapacak bir otomobil yapmış. Bu otomobilin kullanıcıları veya sevenleri bana kızabilir ama üreticinin buradaki amacı aslında bu. Bunu yapıyor mu? Bunu çok güzel beceriyor. Alt takımı uzun ömürlü gidiyor. Kullandığınız bütün aksamları uzun ömürlü gidiyor. Süspansiyonu yumuşak yapısı size yeterince bir konfor sunuyor. Tabii yumuşak yapısı var bu süspansiyon diyorum ama çalışma alanları çok geniş değil. Yani yumuşak yapılı ama e, alan dar olduğu için birdenbire sertleşebiliyor. Çukurlara düştüğünüz zaman birdenbire bitebiliyor. Ama genel kanı uzun yolda yumuşak bir süspansiyon yapısının olduğu. Bununla beraber arabada tabii biraz yan yatmalar da oluyor. O yüzden yol tutuşa dezavantajlı bir etkisi var. Şimdi şurada bir sıfır yüz yapalım. Dip gaz yaptım.
Direkt kaldırdı bu motor bizi şanzımanla birlikte. altı bin devire kadar vites değiştiriyor. Vites değiştirirken de böyle bir ufak bir gaz verme efekti var. Lamborghini misin mübarek diyesin geliyor bazen. yüz oldu. yüz on. Dip gaz giderken bütün viteslerin değişimini hissediyorsun. Ama normal giderken üçten sonra bir şey hissetmiyorsun dediğim gibi. yüz yirmi kilometre hıza geldik böylelikle. Şuradan bir geçeyim mesela. Bakın yüz onda bu araba beşinci viteste şu an üç bin beş yüz devir bandında gidiyor. Düşelim birazcık. Tam yüz kilometre hızla üç bin devirde gidiyor. Az önce de söylediğim gibi yüz kilometreden sonra motor sesi duyuyorsun. yüze kadar bir şey yok. Gayet rahat ilerliyorsun. C-Elyesee böyle bir otomobildi. Fiyatları iki yüz bin lirayla üç yüz bin lira arasında değişiyor. iki bin on dört model, en azından yeni, maliyetleri yürütmesi uygun ve yaşam alanı geniş bir otomobil. Tabi artan fiyatlardan dolayı hepimiz diyoruz ki abi bu iki yüz bin lira mı bu araba? otuz bin liraydı bunlar, kırk bin liraydı diyoruz. Bunu ben de diyorum ama maalesef o günler geçti. O yüzden şöyle bir hesap yapalım sizle beraber. Bu otomobilin şu an ilandaki fiyatı iki yüz otuz iki yüz kırk bin lira civarında. Doların on altı lira olduğunu hesaplarsak bu otomobilin fiyatı tam olarak on beş bin dolar. on dört bin dokuz yüz doksan dokuz dolara böyle bir otomobil alabilirsiniz ve sizin tüm güncel ihtiyaçlarınızı karşılayabilir. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayın. Otosabır'a tekrar teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.